Merhaba sevgili dostlar. Trabzonspor'umuzun Ankaragücü'nü 1-0'la geçtiği Ankaragücü Trabzonspor maçının ardından Aziz Sancak ile maçın ardından canlı yayınında karşınızdayım. Maça geçecek olursak sevgili dostlar, bu akşam yine tipik bir Abdullah Avcı takımını izledik. Birinci bölgede sıkça pas, çokça pas yapılan, ağır, temposuz bir oyun, risk alınmayan bir oyun gördük. Rakibin zaten sıkıntılarını biliyorduk. Rakibe de çok fazla pozisyon verdiğimiz söylenemez. İlk yarıda 1-2 pozisyonlar var. Özellikle bir pozisyonda Uğurcan gerçekten güzel bir gol çıkarttı. Yine ikinci yarıda da bir pozisyonları var. Yani öyle uçan kaçan bir Ankaragücü'nden de bahsedemeyiz. Yani dengeli bir oyun vardı sahada. Trabzonspor geneli itibariyle oyunu kontrol etti. Oyunun ilk yarısında çok pas yaparak, rakibi arkaya yaslayarak oyunu kontrol etti. İkinci yarıda da kendi birinci bölgesine çekilerek kontradan, geçiş oyunundan gol arayan bir oyun sistemi gördük sahada. Ama bu oyun sisteminin her ikisini de kurgulayan Abdullah Avcı'ydı. Yani birinci yarıdaki o çok pasla topu ayağında tutan, gol arayan gibi gözüken takım da Abdullah Avcı'nın planıydı. İkinci yarıda topu rakibe bırakan da kendi birinci bölgesinde baskı yiyor gibi gözükmesi de Abdullah Avcı'nın oyun planının sonucuydu. Yani Abdullah Hoca ile beraber bir kere şuna kanaat getirdik. Risksiz bir oyun oynanıyor. Yani <clears throat> kesin net ayağa bir pas yapılmayacaksa karambole top atılmıyor. Ama hani yatırımcılar arasında şöyle bir söz vardır. Derler ki risk yoksa kazanç da yok. Yani risksiz bir oyun, temposuz bir oyun, sorumluluk almadan oynanan bir oyun, tatsız tuzsuz bir oyun haline geliyor. Çünkü neden? Trabzonspor'da hani topu koşturacak, tempo yapacak, futbol aklı üst düzey bir maestro yok. Hal böyle olunca çok ağır paslaşmaların olduğu, artık insanın seyredenlerin sıkıldığı bir oyun ortaya çıkıyor. İşte yani çok nadiren Trabzonspor rakip kaleye gidebiliyor ve bu rakip kaleye gidişlerinin de hiçbir tanesi set oyunundan değil. Bak dikkat edin, set oyunundan değil. Yani 90 dakikalık maçın 70 dakikasında Trabzonspor set oynamaya çalışıyor ama bu set oyunundan hiçbir üretkenlik ortaya koyamıyor. Ne zaman ki rakip hücum ederken top kaptırıyor veya hatalı pas yapıyor, bir şekilde Trabzonspor'a top geçiyor. Rakip savunma yerleşmeden yapılan hızlı ataklar her zaman sonuç veriyor. Bulduğumuz gol de yine bu şekildeydi.
İlk yarının bana göre en iyi oyuncusu Fontas. İlk pozisyon girişimi topu Onuachu'yla buluşturamadı. Net bir gol pozisyonuydu. Kendi de vurabilirdi. Onuachu'yu tercih etti ama bir pas şut tercihi sıkıntısı yaşandı orada. Neticelenmedi. İkinci pozisyonda topu Eren Elmalı ile buluşturdu. Yine kendi sol kanattan alıp götürdüğü bir topta topu Eren Elmalı ile buluşturdu. Eren kötü bir vuruşta topu üstten out'a attı. Üçüncü pozisyonda da yine pozisyonun hazırlayıcısı Fontas'tı. Gol pozisyonunda topu Bakasetas'la buluşturdu. Bakasetas'ın vurduğu top savunmadan döndü. Visca'nın önüne düştü ve 1-0 oldu. Yani baktığımızda bu çocuk buraya gelene kadar süre almalıydı diyoruz. Değil mi? Yani hiç süre almadan buraya gelmiş bir oyuncuyu hop 90 dakika sahada tutuyorsunuz. Bu çok sağlıklı bir durum değil ama Sayın Abdullah Avcı'ya da bu anlamda diyecek çok fazla bir şey yok. Çünkü Abdullah Avcı 1-0'ları, 0-0'ları, yarım sıfırları iyi oynuyor. Bunun da hakkını teslim etmek lazım. <clears throat> Trabzonspor öyle çok dediğim gibi biraz önce de pozisyon vermedi. Çok da pozisyona giremedi. Yani Abdullah Avcı şunu söylüyor. Diyor ki benim kadromun bir, kadro kalitesi yeterli değil. İki, kadro derinliği yeterli değil. Üç, ben bu oyuncularla oynamak istemiyorum. Açık. Yani düne kadar kadroda hiç düşünmediği Benkovic'i bugün sol stopere koydu. Neden? Denswil'in sakatlığı nedeniyle. 3-4 hafta önce gözden düşen Ryan Bania'yı sağ stopere koydu. Oysa sağ stoperde biliyorsunuz daha önceki müsabakalarda hep Mendy'yi kullanmıştı. Değiştirdi. İki, daha önce forma vermediği iki oyuncusuna bu sefer ilk 11'de forma verdi. Biraz da sakatlıkların sebebiyle. Ön tarafta daha önce hep neye alışmıştık? Ya Mendy tek ön libero oynuyordu ki son iki haftada Berat son ön libero, tek ön libero oynamıştı. Önünde Bakasetas'la Abdülkadir Ömür beraber oynuyordu. Abdülkadir Ömür'ün Başakşehir müsabakasından sonra yuhalandığı, sonrasında idmanlara çıkmadığı, isteksiz olduğu, bu sebepten dolayı da kadroya dahil edilmediği, hatta kendisine transfer noktasında izin verildiği konuşuluyor. Bu benim bizzati kulüpten doğrulattığım bir şey değil ama böyle bir fısıltı var. Muhtemelen de gerçektir. Abdülkadir Ömür bugün kesik yemiş. Abdülkadir Ömür kadroda yoktu. Abdülkadir Ömür'ün olmadığı pozisyonda Abdullah Avcı sistemini de değiştirdi. Normalde 4-1-4-1 oynayan Abdullah Avcı bugün 4-2-3-1 oynadı. Çift ön libero Berat'la Mendy'yi beraber kullandı. Önlerinde Bakasetas'ı kullandı.
Sol tarafta hep neden forma bulamıyor diye eleştirdiğimiz Fontas monte edilmişti. Bana göre günün en iyi ismiydi. En iyi ismiydi. Ciddi bir oyun ortaya koydu. Bütün hücumları şekillendiren oyuncuydu. Kendisine verilen görevi layıkıyla yerine getirdi. Sol tarafta Visca bana göre günün en zayıf oyuncularından bir tanesiydi. Golü atmasına rağmen. Yani birçok topu kaybetti. <clears throat> Oradan hücum şekillendiremedi. Orta yapamadı, içeriye kat edemedi. Adam eksiltemedi. Yani yorgun hargın bir hali vardı. Dolayısıyla günün zayıflarında Onuachu da yine günün zayıf oyuncularından bir tanesiydi. Birçok pozisyonda ayakta durmakta zorlandı. Ama dediğim gibi yani Trabzonspor'un bu oyun anlayışıyla ön tarafta Onuachu değil Roberto Carlos da olsa efendim bundan çok fazla olamaz. Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Onuachu'nun topla buluştuğu yerlere bakın. Trabzonspor'un orta sahası, yani orta saha bölgesinde topla buluşuyor. Trabzonspor kendi elindeki silahını itibarsızlaştırıyor. Basiretsiz, güçsüz bir hale getiriyor. Oysa yani elinizde 2-0-1'lik bir pivot santrafor varsa bunu nerede kullanmalısınız? Rakip ceza sahası içerisinde. Rakip ceza sahası içinde kullanabilmeniz için oyunu rakibin birinci bölgesine yıkabilmeniz lazım. Yani kendi üçüncü bölgenize çıkabilmeniz lazım. Bunun için sert, dinamik orta saha oyuncuları, çizgiye inebilen kanat bekleri, adam eksilten, adam geçen, ön alan oyuncularınızın olması lazım. Ama dediğim gibi Trabzonspor hiç risk almıyor. Risk almadan bunu yapamazsınız. Yani rakibi eksiltmenin birkaç yolu var. Bunlardan birincisi birebir de etkili oyuncularla rakibi eksiltebilirsiniz. İkincisi de ikiye birlerle veya defans arkasına atılan toplarla rakibi eksiltebilirsiniz. Yani rakibi dengesiz yakalamanın yolu bunlar. Bir üçüncüsü de var burada. Nedir bu? Rakipten kaptığınız toplarda da rakibi dengesiz ve eksik yakalama şansınız var. Trabzonspor bunu zaman zaman zaten kullanıyor. Ama gerçekte set oyununda eğer bir takım set hücumu kurmak istiyorsa, set oyunu oynamak istiyorsa bir defa bir olmazsa olmazlardan bir tanesi pas hızının yüksekliği olması lazım. Yani rakibin savunmayı dengesiz yakalayabilmeniz lazım. Özellikle o üçüncü bölgeye rakibi kendi birinci bölgesine yaslayabilmeniz için çok düşük hatalı pas yüzdeniz olması lazım. Yani orada her kaybettiğiniz topta savunma oyuncularınız rakiple karşı karşıya kalır. Çünkü set oyununun böyle de bir riski var.
Dar alanda oynanan bir oyun. Velhasıl kelam bu Trabzonspor adına başarılabilmiş bir şey değil. Trabzonspor'u şu an çok ağır paslaşan, genelde kaleye paralel paslar yapan, küçücük baskılarda dahi topu geriye dönen, kalecisine dönen, kalecinin şişirdiği toplarda Onuachu indirebilirse oradan bir oyun kurabiliyorsunuz. Ama ne geriden oyun kurabiliyorsunuz, ne merkezden oyun kurabiliyorsunuz, ne kanattan oyun kurabiliyorsunuz. Yani Trabzonspor'da baskıyı gördüğü anda o baskıyı pasla kırabilecek ya da teknik kalitesiyle kırabilecek yahut da hani hamşikvari böyle bir öldürücü darbe vurabilecek, bir araya pas yapabilecek, kilit pas atabilecek oyuncunuz da olmayınca Trabzonspor ciddi zorlanıyor. Yani Abdullah Hoca'nın mantalitesi şu arkadaşlar. Gol yemeyelim. Trabzonspor mutlaka gol bulur. Doğru mu? Doğru. İşe yarıyor mu? Yarıyor. İşte bugün gördük. Trabzonspor hasbelkader bir geçiş oyunundan gol buldu. Ama sonrası yok, öncesi yok. Rakibe de çok pozisyon vermedik. Biz de çok pozisyona giremedik. Öyle bir orta saha mücadelesi, temposuz, keyifsiz bir oyun gördük sahada. Ama 3 puan kıymetli mi? Altın değerinde. Yani Trabzonspor üçüncülüğünü böyle mühürlemeye, sağlam almaya devam ediyor. Abdullah Hoca da sağlamcı bir hoca. Şöyle diyor muhtemelen, ben bu kadro yapısıyla, şu anki oyuncu grubuyla alabildiğimi alayım. 0-0'a da razıyım. 1-0'a da razıyım. Ama doğru transferlerle bu takımı takviye edersem bu takımla çok iyi oyunlar oynayabilirim. Ama bugün bunu risk etmeye değer mi? Risk almaya değer mi? Değmez. Neden? Çünkü şu an Trabzonspor'dan kimsenin iyi futbol beklentisi yok. Trabzonspor'dan şu an beklenen 3 puan. Ki bu Abdullah Hoca da bunu söylüyor. Kadro kalitemiz yeterli değil. Oyun kalitemiz yeterli değil. Oyuncu derinliğimiz yeterli değil. Transfer yapacağız. Bunların hepsini defaatle dinliyoruz. Abdullah Hoca da kendince haklı. Haksız diyemem. Ama <clears throat> bu kadro bu kadar mı kötü bir oyun ortaya koyar? Bu kadro bu kadar mı kısır oynar? Bu kadro bu kadar çok pozisyon neden verir gibi bazı sorularda kafamızı kurcalıyor. Yani bir Abdullah Avcı faktörünü görebiliyor muyuz? Yani bir kamyon para verdiğimiz hocanın kadroya dokunuşunun neticesini görebiliyor muyuz? Bireysel performanslarda bir artış var mı? Takım oyununda, takım performansında bir artış var mı? Pozisyon zenginliği oluşturduk mu? Savunma güvenliği yaratabiliyor muyuz? Çizgi oyunu oynayabiliyor muyuz? Merkezde özel işler yapabiliyor muyuz? Hoca ile beraber herhangi bir oyuncunun performansında böyle ekstra artış var mı gibi soruları alt alta koyup sorduğumuzda ben bunların hiçbirinden olumlu cevap alamıyorum. Ama günün sonunda hani hep denir ya, kazanan haklıdır. Evet, kazanan haklıdır arkadaşlar. Abdullah Hoca bugün kafasındaki oyun bu. Net bu. Abdullah Hoca bugün çıkalım, güzel oyun oynayalım, göze hoş gelen bir oyun oynayalım, tempolu oyun oynayalım, atalım ya da yiyelim, bu çok önemli değil ama oyunu force edelim dediğini düşünmüyorum. Abdullah Hoca şunu demiştir. Arkadaşlar güvenli bir oyun oynuyoruz, sağlamcı bir oyun oynuyoruz, ayağa pas yaparak çıkıyoruz, acele etmiyoruz, atak olgunlaştırılana kadar bekliyoruz. Biz bir şekilde duran toptan ya da kontradan gol buluruz. Gol yemeyelim. Bizim birinci önceliğimiz gol yemeyelim. Başardı mı? Başardı. Bir şekilde gol buluruz dediği golü buldu mu? Buldu. Golden sonra galibiyetini, yani puan, gol avantajını, skor avantajını devam ettirebildi mi 90 dakika boyunca? Ettirebildi. Dolayısıyla Abdullah Hoca'nın planı tuttu. Trabzonspor net bir galibiyet aldı. 1-0 zor da olsa aldı. Dolayısıyla puan hanesine 3 puan daha ekledi. Bu tarafından baktığımızda her şey süt liman ama resmin tamamına baktığımızda bu oyun bize gelecek vaat eder mi? Bu oyun Trabzonspor gibi dördüncü büyük, dört büyükten biri diye andığımız bir takıma yakışır mı? Trabzonspor gibi ekol olmuş bir takıma böyle bir oyun sistemi oturur mu? Bunların hepsini konuşabiliriz. Yani futbolda şunu defaatle söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Futbolda mutlak doğru diye bir kavram yoktur arkadaşlar. Kişilerin kendi doğruları vardır. Yani benim doğrum farklıdır, sizin doğrunuz farklıdır. Bir başka adamın doğrusu farklıdır. Herkesin doğrusu farklıdır. Mutlak doğru diye bir kavram futbol içerisinde yoktur. Yani bunu örneklendirmiştim daha önce. Yani ikinci bir santrafor alırsınız oyuna. Oyun 0-0'dır. Gol yersiniz. Ne denir? Bak orta sahayı boşalttı, gol yedik. Hoca suçu. Siz aynı santraforu oyuna dahil edersiniz. Aynı riski alırsınız. O santraforunuz gol atar, sizin için dahi derler. Yani futbolda doğruları skor belirler. Bu bir gerçek. Ne yazık ki gerçek. Ama oyunu da konuşmak lazım. Oyunu skordan bağımsız konuşmak lazım. Yani bugün baktığımızda Trabzonspor'la Ankaragücü arasındaki müsabakaya baktığımızda işte karşı taraftaki takım PTT birincilik ayarında oyunculardan kurulu bir kadro. Özel bir oyuncusu yok. Öyle kalburüstü bir oyuncusu yok. Pozisyonsuz gol atan bir oyuncusu yok. Trabzonspor'a baktığın işte Visca, Onuachu, Mendy, Berat, yani kadronun kalitesi Ankaragücü'nden misliyle daha iyi. Peki ortaya koyulan oyunda bu farkı görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Fizik kalitede, tempoda bu farkı görebiliyor muyuz? Onu da göremiyoruz. Peki pozisyon zenginliğinde bu farkı görebiliyor muyuz? Onu da göremiyoruz. Savunma güvenliği anlamında bu farkı görüyor muyuz? Onu da göremiyoruz. Bugün Uğurcan Çakır'ın İlk yarıda bir, ikinci yarıda bir, iki net kurtarışı var. Direkt dibinden gözlerimizi kapattığımız iki tane şut var. Bir tanesi çok yakın gitti. Bir tanesi de Uğurcan sakatlanma pahasına atladı ama temas etmedi. Yani neticede baktığımız zaman arkadaşlar Abdullah Hoca bir sistem yaratıyor. Bu Abdullah Avcı sistemi. Trabzonspor taraftarıyla çok örtüşmeyen, Trabzonspor camiasının beklentilerini çok dikkate almayan gerçekçi bir oyun sistemiyle oynuyor. Yani yarım sıfır olsun benim olsun diyor. Göze hoş görülecekmiş, çok gol pozisyonuna girilecekmiş falan böyle bir derdi yok. Dolayısıyla Abdullah Avcı belki bazılarına göre mantıklı davranıyor, bazılarına göre de korkak davranıyor. Ama sonuç itibariyle Abdullah Avcı'nın saha içerisinde bir uygulaması var. Ve bu şu an itibariyle sonuç alıyor. Bu saygı duymak lazım. Ve zannediyorum ki Abdullah Avcı, ki kendisi de söylüyor, devre arası transfer ihtiyacım var. Yani baktığımızda Trabzonspor'un bekleri, savunma stoperlerinin oyun kurma eksiklikleri, oyunu topu oyuna sokabilmedeki yaşadıkları zafiyet. Yani bunlar biraz daha bir üst levele çıkarılabilirse transferle, merkez orta sahaya lider bir oyuncu takviyesi yapılabilirse, kanatlardaki zenginlik biraz daha bir tık daha yukarıya taşınabilirse Trabzonspor pekala buralarda tutunur. Belki puan olarak liderle ikinciye daha da yaklaşabilir. Yani gerçekçi olmak lazım. Abdullah Avcı güzel bir oyun oynuyor mu? Hayır. Doğru bir oyun oynuyor mu? Evet. Sonuç itibariyle biraz önce de söyledim. Futbol sonuçla ilişikli bir oyun. Yani sonuç alırsanız doğru yapmışsınızdır, alamamışsanız yanlış yapmışsınızdır. Aynı hamleyi yapsanız dahi.